sevgilerde Sevgileri yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkin de dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçiciyi aklınıza gelmezdi. Gizli bahçelerde açan çiçekler vardı, gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz, yahut vakit olmadı. Behçet Necati